Merhaba sevgili dostlar. Bir günü bir seneye denk gelen ibadet hangisidir? Elbette ki Ramazan orucudur. Ramazan'da tutulan her bir gün oruç bir seneye denk gelir. Efendimizin hadisi şerifinden öğreniyoruz bunu. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Men aftara yevmen min ramadane min gayri uzrin ve la maradin lem yakdıhi siyamud dehri ve insamahu. Evet, bir kimse herhangi bir özrü olmadan, bir hastalığı olmadan, bir sefer, bir yolculuğa, doksan kilometrenin ötesinde bir yolculuğa çıkma gibi bir ruhsatı kullanmadan, sağlığı da yerindeyken oruç tut, orucunu bozarsa, oruç tutmazsa Ramazan'da bir sene boyunca oruç tutsa bile ona denk gelmez buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla Ramazan'ı oruçlu geçirmek, Ramazan'da bahane bulmadan, şöyle veya böyle bir şeyler, bahaneler üretmeden oruç tutmak çok önemli. Neden? Çünkü bir seneye denk gelen bir şeydir diyor. Bir sene oruçlu olsa bir insan o günün sevabına nail olamaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü Cenab-ı Hak Ramazan'da orucu emretmiş. Ramazan'da oruç tutmak Allah'a itaattir. Femen şehide minkumuş şahra felyesum. Sizden her kim sağlığı, sıhhati, afiyet her şey yerindeyken Ramazan'a kavuşursa mutlaka onda oruçlu olsun diye ayeti kerime orucu emrediyor. Dolayısıyla inanan her müminin yapması gereken şey Ramazan'da oruç tutmaktır. Oruç tutmakla Allah'ın rızasına ermektir. Oruç tutmakla insan kendini disipline eder. Oruç tutmak suretiyle insan aslında sağlığına kavuşur. Orucun pek çok hikmetleri var. Allah orucu bize farz kılmak suretiyle aslında bize bir eza, eziyet etmemektedir. O bizim iyiliğimize bunu bize emretmiştir. Oruç tutmayı bize emretmiştir. Dolayısıyla Ramazan günlerinde mutlaka oruçlu olmalı ve o bir sene, bir senelik sevabı her bir oruç için kazanmak için orucumuza dikkat etmeli, orucumuzu mutlaka tutmalıyız. Cenab-ı Hak tutanlardan eylesin ve oruçlarımızı kabul, makbul eylesin.